Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi bir yıl diliyorum. 2024'ü geride bıraktık ve 1 Ocak 2025 itibariyle Borsa İstanbul'a harika hazırlandığımızı düşünüyorum ve sizler için de çok verimli, çok kazançlı bir 2025 yılı olacağını düşünüyorum. Ve tabii en önemlisi 2025 yılının bize sunmuş olduğu Borsa İstanbul'daki fırsatları da iyi okumanız gerekiyor. Yani burada artık kontrollü bir yükseliş göreceğiz. Kontrolsüz bir düzeltme süreci dahi göreceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden bol bol trade yeteneğinizi konuşturmanız gereken bir yıl diye düşünüyorum. Eğer bu şekilde ilerleme kaydedebilirseniz, yani biraz daha sakinliğinizi koruyup cesaretli olabilirseniz %600'e varan Borsa İstanbul'da bu trade yeteneğinizi söz konusu olan alsat trafiğini yönetebilirseniz %600 kazanç sizin için hiç de zor değil. Bugün bunun detaylarına biraz değindim. 4 hisse özelinde bu %600 getiriyi nasıl elde edebiliriz? Bunun detaylarını bugün kanalımızın katıl butonunda hisse özelde 4 hisseyi değerlendirerek paylaştım. Bunları da Astor, Alfas ve Akenerji aynı zamanda Sayaç üzerinden değerlendirdik. 4'ü zaten benim beğendiğim hisseydi. 2025'e de hepsi iyi girdi. Ama 3 tanesi daha farklı bir şekilde ayrışacak. Bunu bugün detaylandırdık. Muhteşem dörtlü diyebiliriz. Bu da kendi başına dörtlü bir enerji sepeti gördüğünüz gibi. Linkini de buraya bıraktım. İzlemek isterseniz ya da bu ayrıcalığı değerlendirmek isterseniz eğitim amaçlı tavsiye niteliği olmadan ve buradaki trade şansını nasıl elde edebilirsiniz? Yani bu sadece bu 4 hisse özelinde değil. Bütün hisselerimizde nasıl trade edeceğiz? Hangi noktalarda bizim işte al-sat yapabileceğimiz seviyeler neresi? Bunu nasıl belirleyeceğiz? En ince, en sıkı ayrıntısına kadar sizlerle paylaştım. Ve bugün bu videoda şunu da gerçekleştirdik. Endeksin teknik olarak kar realizesinin gelebileceği seviyelerde hisselerimizin direnç seviyelerini nasıl belirleyebiliriz? Tahminleri nasıl yürütebiliriz teknik ve temel anlamda? Bugün bu videoda da bunun sinyalini sizlerle birlikte paylaştım. Yani deşifresini yaptık bugün itibariyle. Umarım bu tarz kıymetli videoları değerlendirebilirsiniz. Hepiniz için çok faydalı, eğitim amaçlı mükemmel bir video oldu. Borsa İstanbul'a 2025 yılı itibariyle bakacak olduğumuzda tabii ki kur beklentileri, enflasyon beklentileri, ülkenin büyüme beklentileri, bunların hepsi işte Merkez Bankası'nın döviz rezervleri olsun. Bu beklentiler 2025 yılı itibariyle iyi şekillenmeye başladı. Beklenti üzerinde bir asgari ücret artışı gelmemesi dolayısıyla bence yıla iyi başladık. Evet, özellikle yeni yıl zamları ile birlikte enflasyonda bir tık işte %6-6,5 bandını bekleniyordu. Şimdi %2,5-3 bandında aylıkta bir Ocak ayında enflasyon bekleniyor. Ama tabii bunlar sürekli olarak gündemde olur, değişir. Piyasanın beklentisi her ay başka bir noktaya evrilebilir. O yüzden çok takılmamakla birlikte Merkez Bankası da bu riskleri göz önüne alarak 2025 yılı itibariyle 8 para politikası kurulu toplantısı planladı. Her toplantıda boş geçmeme kaydıyla 250 puan indirimi öngörüyor ve toplamda da yaklaşık olarak işte 2000 puan 2025 yılı itibariyle %27,5'a faizi çekmeyi planlıyor. Bakalım izleyip göreceğiz. Şu an için patikada bir problem görünmüyor. Gidişatta da bir problem görünmüyor. Bir kur şoku da beklenmiyor. Ki bununla birlikte Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin çok sağlam olduğunu görebiliyoruz. Yani piyasada bir döviz kıtlığının yaşanmasına izin vermez. Eli güçlü. Evet, paranın tamamı kendisinin değil. O işin ayrı bir boyutu ama iyi bir miktarda da yani piyasayı dizginleyebilecek şekilde elinde döviz rezervinin olduğunu unutmamakta fayda var. Yani belli başlı grupların piyasada bir operasyon çekme durumunda Merkez Bankası bu işin hakkından gelebilir. Bu güveni şu an verebilecek olan bir rezervi var. Bunların hepsi Borsa İstanbul'a pozitif yansıyacak. Ayrıca 2025 yılı yabancı kurum değerlendirmelerinde, yani kredi derecelendirme kurumlarının takvimleri de belirlendi. Ocak ayında ilk değerlendirmeler gelecek. Burada zaten pozitif bir yukarı yönlü beklentiyi destekleyen bir durumumuz olacak. Faiz indirim döngüsü hakkında acaba Merkez Bankası duvara toslar mı toslamaz mı? Bununla alakalı illaki tartışmalar olacaktır. Sizin de aklınıza takılan soru işaretleri olacaktır. Soru işaretleriyle yatırımcı olunmaz. Mevcutta zaten temelde aşağı yukarı neyin ne olacağı az çok kendini belli ediyor. Merkez Bankası da özellikle son toplantılarında, metinlerinde şunu vurguluyor. Evet, bir parasal gevşemeye gidiyoruz dedi, gitti. Ve en sonki faiz indirimi metnine baktığımızda 2025 yılı itibariyle bu döngüyü devam ettireceğim. Ancak sıkı duruşu, yani kontrolsüz bir süreci de yaşamayacağız diyor. Sıkı duruşu devam ettirecek. Bu da ne anlama geliyor işte? Negatif faiz durumuna geçmeyeceğiz. Enflasyonla orantılı bir şekilde faizi düşüreceğiz diyor. O zaman aylık 2,5 puanda da enflasyon düşüş öngörülüyor. Bugünkü şartlarda bazı aylarda 3 puan, 3,5 puana da çıkabilir gibi duruyor. Bir problem görmüyorum ben teknik anlamda da Borsa İstanbul'un genel görüntüsü zaten gayet hoşuma gidiyor. Bunu hisse özel analizlerde de belirtiyorum.
Ve yapmış olduğumuz hisse analizlerini de endekse orantılayarak hem TL bazlı hem dolar bazlı grafiklerle sizlere izah ediyorum. Biz 2024'ü hisse özelde çok iyi geçirdik. İyi trade fırsatlarını değerlendirdik. Eğer sabit olarak kalsaydık paramız reel olarak değer kaybına uğrayacaktı. Özellikle mevduat tarafına kıyaslama yapacak olduğumuzda. Bu 2025 için de arkadaşlar kısmen geçerli olacak, kısmen geçerli olmayacak yerinde sabit duranlar için. 2024'e göre yerinde sabit duranlar için biraz daha iyi bir süreç olacak ama en azından portföyünüzün %50'sini işte eğer bu Kasım'da, Aralık'ta, hatta Ocağın ilk haftasında bile bu pozisyon avantajlarını değerlendirebilirseniz işte Şubat içerisinde ben bir kar realizesi bekliyorum. Çünkü bir aylık bir süreçte 11.800'lere doğru bir atak oluşumunu yakinen takip edeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü bugün hisse incelemelerimizde de o bölgelerde Şubat ayı itibariyle bir kar realizesi olabilir ki olacak diye düşünüyorum. Tavsiye niteliği olmadan. Bu kar realizesi kontrolsüz bir kar realizesi olmayacak ve uzun soluklu, uzun vadeye yayılan bir, işte 6 ay, 7 ay gibi sürelere yayılan bir süreç olmayacak diye düşünüyorum. Yani kısa kısa kar realizeleri olacak ve yurt içindeki aracı kurumların yıl sonu beklentileri de 13.000 puan ile 15.000 puan arasında şu anki ilk tahminler gayet bence iyi. Ben bu rakamın üzerine zaten bekliyorum, bunu belirteyim. Çünkü ilk etapta 12.000'i zorlayacağız. 12.000'in düzeltmesinde tekrardan 11.200'leri ilk etapta bir destek haline getirmeye çalışacağız. Ki bu destek genelde tutar arkadaşlar. Daha önceki zirve denemelerinde, eşleştirmelerde yaptığımızda bir önceki tepelerin destek haline geldiğini zaten hep gördük. Ya da tepe seviyelerini direnç yapıp bu direnci kırdıktan sonra yukarı yönlü sert hareketlerin gerçekleştiğini de gördük. Yani burada da şu anki bizim görüntümüz şu alanda olan, yani gördüğünüz gibi bir önceki tepede direnç, bir sonraki tepeyi de destek haline getirmek isteyen bir grafik görüyoruz. Burada daha önce bir ikili dip vardı. Burada da bir tobomuz var. Bunların detaylarını zaten anlatmıştım bir önceki videoda. Bu video uzamasın diye anlatmak istemiyorum. Yine hafta içinde zaten bir sonraki haftada, hafta sonunda yine sürekli olarak değerlendirmelerimizi yapacağız. O yüzden bence biraz daha kendinizi vermeniz, biraz daha sakinlemeniz, artık bir arkanıza yaslanmanız gereken bir sürece girdiğinizi ben bir kez daha hatırlatayım. Tabii ki herhangi bir kurumdan sözleşme karşılığında destek alabilirsiniz. Bu sizin en doğal hakkınız. Ama bu da tabii belli bir ücrete tabi olacaktır. Bunu da hatırlatayım. Yine bizlerden de eğitim amaçlı faydalanmak ister iseniz, teknik ve temel anlamda bilgi dağarcığınızı genişletmek ister iseniz, Rota konusunda bilgi sahibi olmak ister iseniz tavsiye niteliği olmadan biz buradayız ve 2024'ü bir yılı geride bıraktık. 2025 itibariyle bir tık daha farklı bir konseptle ilerleyeceğiz. Burada 2024'teki yapmış olduğumuz analiz yönteminin üzerine endeksle orantılı bir şekilde eşleşmeleri yaparak ilerleyeceğiz her videoda. Bunu zaten bugün bilgilendirmesini yaptım. Bu da size ekstra pozitif anlamda piyasayı daha iyi okuyabilmeniz, hisseleri daha iyi analiz edebilmeniz konusunda yardımcı olacaktır. Hatta sizin 2025 yılı itibariyle prime kazanç dönemine girmenizi sağlayacak bir yöntem bu. O yüzden umarım kıymetini bilebilirsiniz. Yani bu teknik analiz eğitimlerini yani çok ciddi rakamlar karşılığında alarak bile size sunmazlar. Çünkü piyasada küçük yatırımcının hakim olmasını istemezler arkadaşlar. Bu bir gerçektir. Küçük yatırımcı her zaman piyasada bir yemdir. Bu böyledir. Büyük yatırımcının büyük balığın her zaman yolabileceği, kar realizesini yapabileceği, elinden malını alabileceği belli başlı önemli döngülerde bir araç halinde artık küçük yatırımcı görülüyor. Zaten görüyorsunuz da gerektiğinden fazla uzatma görüyorsunuz. Nerede görüyorsunuz? Kar realizelerinde, işte düzeltmelerde. Bunların sebepleri hep küçük yatırımcının elindeki malı almak ya da çok ciddi kar realizelerini küçük yatırımcının yapmaması. Olay bu. O yüzden küçük yatırımcı da bu ne yapıyor? Ya ben bunlarla baş edemem diyor. Alıyor üzerine yatıyor. Uzun vadeci oluyor. 6 ay, 1 yıl, 1,5 yıl, 2 yıl, 5 yıl, 10 yıl her neyse. Burada da o zaman elindeki lotu tam anlamıyla artıramadığı için sürekli olarak belli noktalardan ekleme yapıyor ve endeks yukarı giderken, hisseler yukarı giderken de bu sefer ortalaması yukarı seviyelere çıkıyor. Şimdi söylediğim gibi cesaret çok önemli arkadaşlar. Yani yatırımcıysanız yani trade edeceksiniz, al sat yapacaksınız. Evet, %100 al sata ben karşıyım. Çünkü her an nereden nasıl bir haber akışının gelebileceğini asla bilmiyoruz. O yüzden ben yukarı yönlü pozisyon avantajlarının kaçmaması için %50'den yanayım. Bunu siz %30'da da düşürebilirsiniz ya da %10, %20, %25'lerle de başlayabilirsiniz. Bu gayet zaten mantıklıdır. Yani işin ucundan tutmanız gerekiyor. Yoksa alayım yatayım mantığıyla bizim iç piyasamızda para piyasalarından para kazanmak biraz işimizi şansa bırakıyor. Çünkü büyük oyuncular biraz fazla açgözlü. Bunların açgözlülüğünü bizim biraz bastırabilmemiz gerekiyor ve bunların ayak izlerini teknik anlamda takip etmemiz gerekiyor. O yüzden de trade bu kadar önemli. Ve benim yeni yıl itibariyle de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.
Yine 2025'te de günlük değerlendirmelerimize devam edeceğiz. Her gelişmeyi, her fiyatlamayı en ince ayrıntısına kadar hem bu tarafta hem hisse özelde hem kripto tarafında detaylıca değerlendireceğiz ve ben hepinizi katıl butonuna bekliyorum. Tabii buradan da takip edin. Buradan da zaten elimizden geleni yapıyoruz, paylaşıyoruz. Ama ben biraz daha kendimi farklı hissetmek istiyorum ve ayrıntılara daha fazla erişmek istiyorum diyenler var ise o zaman oraya için de zaten bir bölüm yaptık. Yine muhteşem bir yıla giriyoruz diye düşünüyorum. 2024'de de harika girmiştik. İlk fırsatlar mükemmel olmuştu 2.5x şeklinde. Şimdi yine hemen hemen benzer görüntülerle karşı karşıyayız. Hepinize tekrardan sağlıklı, mutlu bir yıl diliyorum. Ve tabii ki olmazsa olmaz borsanın cilvesi mi diyelim artık, güzelliği mi diyelim, bol kazanç diliyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi hiçbir konuda üzmeyin. Olabildiğince relax olup yatırımlarınızı bu şekilde yönetin arkadaşlar. Görüşmek üzere yarın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.